Oğlum bak bacak kaldı ağzında. Bacak kaldı. Çıkart. Çıkart.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış sancı.
Anne dur. Ben pisiciklerin yanına.
Kıvrım kıvrım kıvranmış, hastaneyi boylamış.
Oğlum dikkat et, dikkat et annem.
Sakın siz de yapmayın, ilacı da şeker
Annem dikkat et annem.
Anne.
Kuzum.
sanmayın.
Ay anne pisicikler beni çok sevdiler.
Annenize sormadan tadına bile bakmayın.
Annem, annesi seni bir tırmalarsa.
Anne.
Elleme annem, elleme.
Anne bana çok yumuşak.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok.
Yumuşacık mı annem?
Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı.
Ay anne. Bizi anne yavru pisicikler seni çok sevdi.
Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış sancı.
Ay.
Kıvrım kıvrım kıvranmış, hastaneyi boylamış.
Uy. Baba
Sakın siz de yapmayın, ilacı da şeker sanmayın.
Elleme, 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 bırak, bırak, bırak annem, bırak.
Annenize sormadan tadına bile bakmayın.
Na na na.
Bırak, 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 annesi kızar annem, annesi.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok.
Tutuyor, tutuyor kedileri boynundan bir o yana bir bu yana atıyor.
Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı.
Yatırıyormuş öyle diyor.
Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış sancı.
Yapmıyor, annesini de seviyor.
Kıvrım kıvrım
Yavruları da ikide bir alıp alıp
Nene pisicikler beni çok sevdiler.
kıvranmış, hastaneyi boylamış. Sakın siz de yapmayın, ilacı da şeker sanmayın.
Anne bak. Anne bak.
Annenize sormadan tadına bile bakmayın.
Pisicikler annenin süt içiyorlar miniden.
Evet anneanneciğim, evet yemek yapıyorlar. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok.
Ya yapmasın anne.
Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı.
Bak bak bak, o da girmeye çalışıyor araya. <laughs>
Anne gelme.
Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış sancı.
Elleme annem, memik emsin.
Kıvrım kıvrım kıvranmış, hastaneyi boylamış.
Anne.
Sakın siz de yapmayın, ilacı da şeker sanmayın.
Bye bye. Bye bye.
Annenize sormadan tadına
Bir gibi bir çocuk gibi de yokmuş.